Galata ve Ankara arasında. Sultan Süleyman beni gördü. Dedi ki, ne Kaygusuz'u? Neredesin? Buradayım lan. Ne istesin yaş? Neye göre? 1450 yaşındayım Kaygusuz Abdali. Benim yaşım sendedir. Ne kadar daha var? 1751. Ulan Kaygusuz, sen geldin buralarda bir derman oldu. Dermanı açtım, yaraladım, araladım, buraladım, yoraladım. Dedim ki Hacı Bektaş Veli'ye, neredensin? Ha, Rumeli'nden. Nereye? Ankara'ya. Peki, peki, peki nereden? Kırşehir'in Özbağ içinde Kıltırlar köyünden geldim. Hacı Taşan'a dedim ki, la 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 Hacı Taşan'ı. Ben ki, ben ki, ben ki Kaygusuz Abdali. Ya sen kimsin? Ha? Kırşehir neresinden? Ha, Adana. Peki baban kim? Ha, Aşık Veysel. Ben kimin torunuyum? Aşık Veysel'in oğlum. Peki Muharrem nerededir? Orada burada şurada. Aa, Allah dedim, bir durdum.